Maddenin dış görünüşünün değişip iç yapısının değişmemesi olayına fiziksel değişim denir. Maddelerin iç ve dış yapısının değişmesi olayına ise kimyasal değişim denir. Biliyorsunuz kimyasal değişimde maddeler kendi özelliklerini kaybederek yeni ürünler oluştururlar. Tablodaki verilen örnekler fiziksel değişimi, kimyasal değişimi tek tek bakalım. Sudan buz elde edilmesi suyun hal değişimidir. Suyun yapısı değişmez. Bu nedenle fiziksel değişim doğru işaretlenmiş. Dolaptaki limonun küflenmesi, küflenme biliyorsunuz bir ayrıştırma işlemidir ve limon çürümesine neden olur. Madde değiştiği için bu bir kimyasal değişimdir. Undan ekmek elde edilmesi, unun ilk önce mayalanıp daha sonra pişirilmesi gerekiyor. Pişirilme kimyasal değişimdir. Doğru işaretlenmiş. Petrolden benzin elde edilmesi, arkadaşlar bunu karıştırmayalım. Petrol bir karışımdır ve karışımı oluşturan maddeler ayrıştırılır burada. Yani damıtma işlemi yapılır. Damıtma işlemi bir kimyasal değişim değil, fiziksel değişimdir. Yanlış işaretlenmiş. Kömürün küle dönüşmesi bir yanma tepkimesidir. Kömürün oksijenle tepkimeye girip yeni maddeler oluşturması gerekir. Bu nedenle kimyasal değişimdir. Camın kesilmesi ufalanmadır. Camın yapısında herhangi bir değişim olmaz. Fiziksel değişimdir. Tebeşirin toz haline getirilmesi aynı şekilde ufalanmadır. Yani tebeşirin yapısında bir değişiklik meydana gelmez. Mürekkebin suda dağılması çözünme olayıdır. Çözünme olayı kimyasal değişim değil, fiziksel değişimdir. Buna göre kaç tanesi doğru, kaç tanesi yanlış işaretlenmiş bakalım. 1, 2, 3, 4 tanesi doğru. 1, 2, 3, 4 tanesi yanlış işaretlenmiş. Doğru seçeneğimiz D.